My crib, my cars, my pools, my jewels. Look, homie, I done came up and I ain't Go shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a party like it's your birthday.
Hello baby, kilo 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 shele, omo come mole, shake your shake your bumper baby. Muy bonita, señorita, te llamo mamacita, Hennessy no tequila, e caramba, shake up your bunda. Hello baby,
Kilo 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 indi.
Omo come mole, shake your shake your bumper baby.
Geçen neydi? İnan çok güzel geceydi. Senyor senyorita lady. Geldin ömrüm tazelendi. Geçilmez buralar hep abi. Oldum vallahi ben Jeff Hardy. Bak işine sen şeftali. Olamam hiçbirinizin emsali. Altında bir Ferrari. Bindiğim tek şeyse ticari. Etraftaki dostlar firari. Bakınca dersin ki süvari. Kovala ve koştur her daim. Azer baba misali zordayım. Bunlara rağmen ayaktayım. Ne olacak sonumuz bak meraktayım. Şimdi ise Araf'tayım. Yürüyorum tam gaz yolumdayım. Gelecek olursan konumdayım. on altı Texas yolundayım.
Rev, rev that ring, ding, ding, ching that ching, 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 what the fire and ping. Demon come I can feel the jing, jing, jing. Rev that ring, ding, ding, ching that ching, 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 what the fire and ping. Demon come I can feel the jing, jing.
Leasing kaşan her reyonda, açmam telefonu sesli yolla. Beni bir tutma güzelim onunla, ayakların yere değmiyorsa. Evet canım benim benim patron, tahtındayım yerimdeyim rahat ol. Tik tak zaman yok, gel tap kral çok. Sizi kim sikler beatler, olmasa sikik tüm itler. Acıdım birden cidden utandım yaptığım fitten. C N C makina dört mermim var çıkın tripten. Konuşsun anlayan bunun dilinden, dedim ya bildiğim her şeyi unuttum.
On the business yetiştir bitki. Kullanmıyorum bir şey sadece viski. Olmasaydım sen bir hiçtin, şaka falan yok suratlar ciddi. Dertleri sırtladım sanki biçtim, şifreler çözüldü like Da Vinci. Suratınıza gülenler bizlik ve de biz aslında bayağı bir bastik. Taklalar attım anne, çarşaf yaptım kralları anne. Dostların hepsi kahpe ama ben kimseyi satmadım anne. Kahvaltım sigara kahve, ispiyoncuların hepsi bir fare. Kalbim kırık acılar taze, baby gel bizdeki her şey şahane.
Evlenmeseylen bri, ben gezmem müzikle değil. Baş vermiş misin dandi hep yamuldun ilk turda da yavşak. Çektim Lacoste'tan beyaz eşofman, replika dostlar hepsi fotoğraf. Bıktım hatundan her yer motorlan, üç gün takılsın gelirim Keloğlan. Sorun kafamda, olay kanımda, sabıkalılar aynen yanımda. Sekmez her gece alkol elimde, kesin de manyak banko benimle. Hayatınız şov sanırsın TikTok, biri King Kong ya da Paris Hilton. Gelir gider paralar aynı pimpon. Bana billboard senin kızı dildo. Wow. Duman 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 perfect. Tomar tomar param cebimde işte. Kural mural falan nedir bilmem, işim küçük ben. Kafam kıyak içip seçip gezdim. Bagaj kapağı ve gin tonik şekli. Gece iki sihirli yaz belli, hem de modelli. Yine maşallah.
Bir, bir, biri birilerini illa sikmek mi lazım? Götümüz çok
Fazla dinlenmeden o girecek, çıkacak, ben gireceğim.
Ve tıraş on dakika on beş dakika bir şey sürmesi gerekiyor.
tavan yaptı, indirmek mi lazım? Bir, bir, biri birilerini illa sikmek mi lazım? Götümüz çok tavan yaptı, indirmek mi lazım? Gel gel, gel bili bili bili, bura değil ki yokma taş devri. Domalmaya sakın yentilme, sikerim acımam seni seni. Gel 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 bili bili bili, bura değil ki yokma taş devri. Domalmaya sakın yentilme, sikerim acımam seni.
Lan bu varoşlarda kalmış aç köpekler ordusu. Şimdi herkes dikkat etsin, itiraflar diz boyu. Yap bir manita kaşardan, ortamında koluna tak sıfatını sikeyim kerhanenin bekçisi. Kulaklıkta yaptığın o çakma rapini sikmeyeyim. Öküzlere yalattığın o kıllı götünü sikmeyeyim. Akıllı ol birazcık ve amına kodum M C'si. Piyasa boş değil ve ben de dolduran bir kırk beşim. Ey sayın ahali, siz de buraya bir bakın. Siktiğim bu itlerin leşini kaldırın. Etrafta bok koktu, tek kişiyle orduyum. Korku varsa götle gel, babandan örnek al koçum. Ben sahnedeyken vokalim olur göt veren. Kral sizsiniz eğer, sikime dom olur ordunuz. Top tüfekle değilim ama raplerimle bombayım. Tayfan da bunlar mı gerizekalı ordusu? İstiyorsan andırın da amına koyalım arkadaş. Arabeskte ezik
Akşam çok az küçük bir sikiş olabilir, yoksa olmayabilir.
kocaman bir aferin. Rap küfürle olmaz ancak kusura bakmayın canım. Free beat'te takılın oğlum, D J sizin neyinize. Kankalarıma gidip bir diss için yalvarmayın. En saçma beat'le bile coştururum herkesi. Takke düştü kel göründü, yenti götüne sik göründü. Hop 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 hop, eller havaya, koko koko kop kop. Parti başlıyor yenti yavşa, gel hadi ortaya bir misket oynayalım mı? Herkes duysun arkadaşlar, bu gavatın kendisi. Lan bu tipini siktiğim angutun ta kendisi. Abazalıktan nasır tutmuş ellerini götüne sok. Yarak görmeyen bir adama söyleyecek lafım yok. Evet arkadaşlar, bu kadar eğlence yeter. Ve şimdi ne yapıyoruz? Son kez eller havaya diyoruz ve son kez nakarat.
Bir, bir, biri birilerini illa sikmek mi lazım? Götümüz çok tavan yaptı, indirmek mi lazım? Bir, bir, biri birilerini illa sikmek mi lazım? Götümüz çok tavan yaptı, indirmek mi lazım? Gel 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 bili bili bili, bura değil ki yokma taş devri. Domalmaya sakın yentilme, sikerim acımam seni. Gel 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 bili bili bili.
Poşete bak lan, amına kodumun kalorisiz orospusuna bak lan. Senin götünün astarını sikerim lan ben, ibne karı seni. <laughs> Sikik. Burada düğün delikanlıların hepsi Oscar'lı. Amına koydumun mandalina kasası seni. Yaptığın çeti sikeyim. Üç tane bira içtiniz, racon kesiyorsunuz. <laughs>
Bura değil ki yola baş devri. Doma olmaya sakın yentilme. Sike
Son şansın da gitti. Üçe kadar sayıyorum. Ya kaç ya canını kurtar ya da burada kal. Üç. Direkt üç.
Acımam seni seni gel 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 bili bili.
Senin sikini kopartmaz mıyım? Sen kendini padişah olabilirsin. Ama delik bende. Göt bende. Senin sikin büyük olsa ne işe yarar? Ben Haseki Sultan Prenses Ela'yım. Hürrem'i hemen bu saraydan kovuyorsun.
Bili bura değil ki yola baş devri.
Bu bir başka videonun konusu.
Doma olmaya sakın yentilme. Sikerim acımam sen.
Kahpesin, kahpesin, vallahi sen kahpesin. Kahpesin, kahpesin, billahi sen kahpesin. Kim ihanet ettiyse Allah onu kahretsin. Kim ihanet ettiyse Allah onu kahretsin. Maksadın ayrılmaksa başka sebep arama. Yemin ederim sana el sürmedim harama. Maksadın ayrılmaksa başka sebep arama. Yemin ederim sana el sürmedim harama.